İ,
Ü,
B, İ, Bü, T, T, Tü, S, Si, Sü, C, Ci, Cü, H, Hi, Hu, H, Hi, Hu, D, Di, Dü, Z, Zi, Zü, Ra, Ri, Ru.
T, S, D,
Burası da tekrar ediyoruz. Ra'nın harekesi üstün ve ötre olduğu zaman kalın okutuyoruz. Ra, harekesi esre olduğu zaman ince.
Ra,
Ra, Ri, Ru. Z, Zi, Zü. S, Si, Sü. Ş, Şi, Şü. Sa, Si, Su. Sa, Si, Su. Da, Di, Du. Da, Di, Du. Da, Di, Du. Va, Vi, Zu. A, I, U.
E,
A, I, U.
A,
A, I, U. Va, Vi, Gu. Va, Vi, Gu.
F,
F, Fi, Fü.
Fü, Ga, Gı, Gu.
Ga, Ga,
Ga, Gi, Gu.
K,
Ki, Kü.
L,
L, Li, Lü. M, Mi, Mü.
N, Ni,
N, Nü. V, Vi, Vü.
H,
H, Hi, Hü. H, Hi, Hü.
L, Li, Y,
L, Lü. Y, Yü.
Y,
Y, Yü.
Tekrar yapalım. Ra'nın harekesi üstün veya ötre olduğu zaman Ra kalın okunur.
Ra'nın zaman
Yani Ra, Ru diye okunur.
Ra,
Ra'nın harekesi esre olduğu zaman Ra ince okunur. Yani Ri diye okunur arkadaşlar. Tamam mı?
Teşekkür ederiz. Ben bunu evde